24 Eylül 10 Ekim arasına dikkat edin. Bu dönem aşkı bulma döneminiz. Venüs çok güzel kolaylıklar sunacak şekilde 60'lık açısıyla geliyor. Merhabalar sevgili terazi burcu. Sevgili teraziler, hem yükseleni terazi olan hem de güneş burcu terazi olan terazi döneminde doğmuş kimseler için 3 ayrı dekanda Eylül ayı yorumlarım için karşınızdayım. Öncelikle sizi 3'e ayırdık. Özellikle 0 ile 10 derece arasında yükselen burcunuz terazi ise ya da 23 Eylül ile 2 Ekim arasında doğdunuzsa sizin için birinci dekan diyoruz ve 3-12 Ekim tarihleri arasında doğdunuz ise ya da 10 derece ile 20 derece arasında yükseleniniz terazi ise o zaman ikinci dekan terazisinizdir. 13-22 Ekim tarihleri arasında doğdunuzsa ya da 20 derece ile 30 derece arasında yükselen burcum terazi diyorsanız o zaman 3. dekan terazisinizdir. Sevgili teraziler, artık Mars'ı ağırlıyorsunuz. Epeyce bir süre Mars sizin burcunuzda, yaklaşık 2 ay ve sizin burcunuzda oluşu elbette çok verimli çalışmamakla birlikte yine de size bir güç, bir gayret, bir efor verecek. Dolayısıyla her zamankinden daha çok koşturmacalı, daha çok verimli olabileceğiniz bir dönemdesiniz diyebiliriz. 3 ayrı dekan içinde bu geçerli. Dönem dönem Mars daha çok katkı koyduğu dekanlar olacak. Önce birinci dekana, sonra bir 20 gün sonra ikinci dekana daha çok katkı verecek. Bir de elbette kuzey-güney düğümler artık terazi ve koç aksında. Dolayısıyla güney düğümü ağırlamaktasınız. Güney düğüm sizin burcunuzdayken bazı konularda tek başınıza hareket etmek daha doğru olacaktır. Bunu hani birkaç kere farklı videolarda da aktardım. Tek başınıza hareket etmek, belki gerçekten yardımlaşamamak, yardım edecek kimseyi bulamamak, ekip eksiltmek, eğer birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarınız varsa onların ayrılması gibi sorunlar olabilir. Peki ama yani gönül ilişkimiz var, işte sevgilim, flörtüm, eşim neyse, acaba yalnız mı kalacağım derseniz Güney Ay düğümü pek bu konuda bu şekilde çalışmaz. Yine de yerinde, vaktinde, zamanında biriyle bir arada olamayıp biraz gecikmeli bir biçimde, biraz da özveriyle, çünkü güney düğüm bir konuya adanmışlık vermenizi ister. Biraz özveriyle hareket etmeniz burada fayda verecek anlamına gelir. Dolayısıyla karşı tarafa itibar etmek, karşı tarafın sözünü kuvvetlendirmek, onun sözünü dinlemek ve karşı tarafın, yani kuzey düğüm aldığı için 7. eviniz, karşı tarafın tekliflerine açık olmak gerekir.
Bu dönem bir yıldan daha fazla sürmekte, 1,5 yıl sürmekte. 17 Temmuz'dan itibaren Kuzey Düğüm tam 7. evinizde geçti. Dolayısıyla bu 1,5 yılın içinde eğer ki evlilik yolundaysanız, evlenmeyi düşünüyorsanız teklifler de alabilirsiniz. Güney ay düğümünün yükseleninizde olduğunu dikkate almadan teklifi kabul etmek doğru olabilir. Tabii ki değerlendirmek suretiyle. Yani güney ay düğümü evet yalnız bırakmaz ama ne kadar yalnız başınıza çalışırsanız da o kadar verimli yapar. Ne kadar kendi başıma hallederim diyorsanız herhangi bir konuyu o kadar da yorulmamış olursunuz. Çünkü bu ara yani bu güney düğüm biraz eksiltiyor sizi. Bazı konularda eksileceksiniz. Yani evinize yardımcı bulamamaktan, iş ortamında işinin ehli birini bulamamak gibi. Dolayısıyla insanlar etrafınızdan işleri gereği eksilebilir, tayinleri gereği gidebilir. Hep bir eksilme halinde olabilirsiniz. Güney ay düğümü bunu gösteriyor. Bu 1,5 yıl süreceği için de muhakkak her dönemde, her haftada biz bu şekilde olumsuz etkilenmeyiz de bazı dönemler, açı aldığı vakitler sorun olabilir. Bu sorunlarda biraz adanmışlık, biraz yani işte 6. evimizde ise güney ay düğümü sağlığa adanırız. Yükselen burcumuzdaysa kimliği tam olarak oturtmaya, kendimizi çok iyi tanıtmaya adanırız. İşleri tam yapmak, eksiksiz yapmak bu ara çok önemlidir. Çünkü neden? Eğer en ufak bir açığınız, falsonuz, yanlışınız, hatanız olursa ya da hileniz olursa derhal açığa çıkar. Terazinin şu ara geçen yıllar akrep 1,5 yıl yaşadı bunu. Şimdi de terazi yaşıyor. Daha sonra Başak Burcu'na doğru ilerleyecek. Gelelim Eylül ayı yorumlarımıza. 31 Ağustos'taki balık dolunayı ile başlıyoruz Eylül ayına. 31 Ağustos balık dolunayından sonraki 14 gün sizin için önemli. Balık dolunayına özel ayrı bir video hazırlayacağım. İzlersiniz. Bu bir mavi ay, yani tam etkili bir dolunay, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla balık burcunun bütün arketiplerini, bütün sıfatlarını yaşatıyor bize. Yani mutlaka belli bir konuya adanmışlık göstermen gerekli diyor. Bu da sizin 6. eviniz olduğu için, yani yükselen teraziyseniz özellikle her 3 dekan içinde geçerli, sağlığa ekstra özen göstermelisiniz ve çalışma ortamına, şartlarına ekstra özen göstermelisiniz. İş ortamında itibar kaybetmemeye gayret etmelisiniz. Bu ara itibar kaybetmemeye bakın demek durumundayım. Gelelim 3 ayrı dekanda Terazi Burcu'nun Eylül yorumuna. Sevgili birinci dekan Terazi Burcu, 23 Eylül ile 2 Ekim arasında doğanlar ya da yükselen burcum terazi diyorsanız 0 ile 10 derece arasındaysa, şimdi bu kısmı sizin için detaylandırıyorum. Her dekan her açıyı almaz. Şimdi burası 23 Ağustos 5 Eylül arasında bir Merkür Retrosu yaşayacağız. Sevgili birinci dekan Terazi Burcu, Ağustos ayının sonunda 23 Ağustos'ta Merkür Retrosu'na başladı.
Ve 15 Eylül tarihine kadar da retro, yani derece eksiltmeye devam edecek. Dünyamızın hızının gerisinde kalıyor, özeti bu. Ve burası aslında bir takım gecikmeler, problemli durumlar yaratabilir. Fakat tabii ki Başak Burcu'nda olduğu için bu Merkür Retrosu sizin de 12. ev dediğimiz sırt noktasında. Dolayısıyla biz bu 12. evdeki problemli durumları bazen anlayamayabiliriz. Yani bu arkamızdan iş çevrilirse farkına varamamak gibidir. Arkamızdan konuşulursa bunu bilememek, anlayamamak gibidir. Bir dolap dönerse bunu anlayamamak gibidir. Arkadaşlarla, özellikle yüzünüze gülen kimselerle problem yaşayabilirsiniz gibi düşünebiliriz. Ve burası tabii ki klişe olan teknolojik aletler, teknolojik sorunlar, problemler, evde arızalanmalar olabilir diyoruz. Bunlar neredeyse kaçınılmaz çünkü teknolojik konuları, seyahatleri, yolculukları hepsini ve trafiği Merkür yönetiyor. O yüzden illa trafikte de bir sıkıntı olabiliyor. O yüzden dikkat etmek gerekli. Şimdi Mars'tan bahsettik. Terazi burcunda artık Mars ve 25 Ağustos'tan itibaren, aslında 27'sinde başladı. 25 Ağustos'tan itibaren sizin dekanınızı gördü. Ve 13 Eylül tarihine kadar da sizin dekanınızdan geçiyor olacak. Burası enerji, güç, cesaret, efor, bağışıklık her şeyi verir. Ama bir yandan da agresyon verir. Bu agresyonu da sevdiklerinize yansıtmıyor olmanız gerekli. O sebeple 13 Eylül'e kadar dikkat edin. Doğrudan sizi görüyor olacak Mars. Ve 30 Ağustos'tan sonra 4 gün boyunca 4 Eylül'e kadar, yani toplam 5 gün Mars'la Satürn'ün bir 150'lik açısı var. Bu biraz sorumlulukları hatırlatan, eforumuzu doğru yere vermemiz gerektiren dengesizlik davranışlarda bunları veya suçluyu suçsuzu ayırt etmemizi zorlaştıran, belki biraz itibarda düşme, itibarımızı eksiltme gibi gösteren dereceler. Dolayısıyla bu 150'lik derece gerginlik verir. Yani sanki haklıyken haksız durumuna düşmüşüm gibi durumlarınız olabilir. Dolayısıyla terazinin bu ilk dekanında doğan kimseler ya da yükseleni ilk dekanında olanlar Eylül'ün ilk yarısında kendisine çok dikkat ediyor olması lazım. En önemli konu yapmadığınız bir suçun size isnat edilmesi de olabilir ya da eksik yanlış bir şeyiniz varsa da hani hoş görülmeyebilir. Hani bu son noktaydı denilebilir. O sebeple özellikle iş ortamınızda dikkat ediniz. 30 Ağustos, artık biz 31 Ağustos'taki balık dolunayının etkisindeyiz. O sebeple 30 Ağustos'tan Başak yeni ayına kadar 15 Eylül'e kadarki dönem bu mavi ayın etkisindeyiz. Bu ilişkilerde uyumu bulma dönemi. 31 Ağustos özellikle profesyonel ilişkilerinizde, iş hayatınızdaki kimseler, dostlar, arkadaşlar, eski ve yeni çalışanlar ve iş arkadaşlarınız, ekip ya da kimle çalışıyorsanız. İşte bunlarla aranızda artan bir stres, gerginlik olabilir. Mutlaka uyumu yakalayan siz olmanız gerekiyor.
Hem Mars'ı misafir ediyorsunuz kendi yükseleninizde, hem 12. ev alanınızda da bir retro Merkür varken mutlaka buna dikkat ediyor olmamız gerekli. Dolayısıyla hem çok etkili bu mavi ayın 6. evinizde balıkta oluşu, iş alanınızı etkileyecek şekilde oluşu, burada Neptün oluşu, yani kimsenin hareketinin, tavrının farkına bir türlü varamadığınız, ne niyette olduklarını anlayamadığınız anlamına gelebilir. Aynı zamanda Satürn de burada balık burcunda, yani kimin nasıl bir hareketle sizi belki koltuğunuzdan edeceğini, belki iş kaybı, itibar kaybı, büyük bir kısmınızı hatalı ilan edip itibar kaybı, iş kaybına gönderebilirler. O yüzden işinize çok dikkat ediyor olmanız gerekli. Bunu size dolunay detaylarında da aktaracağım. İş kaybına karşı hani bazılarımızın dikkat ediyor olması gerekli. Şimdi güneşin nerede olduğu çok önemli ve Eylül ayında da sizin dekanınıza güneşin geldiği dönem 22 Eylül 4 Ekim arası. O sebeple bu ilk dekan terazi burçlarının eğer doğum gününüz buradaysa kutluyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Dolayısıyla bu ilk dekan terazi burçlarının eğer ki güneşiniz buradaysa doğum gününüz kutlu olsun. Güneşin burada bulunması size söz verileceğini, sizin konuşma hakkınız olduğunu, dolayısıyla kendinizi güzel ifade etmek mecburiyetini anlatıyor. Ama güneşin burada bulunması kendiniz olmanızı zaten kolaylaştırır. Yani doğum günü dönemlerinde biz daha doğal oluruz, daha doğal davranabiliriz, kendimiz olabiliriz. Ekstra bir canlılık olur, inisiyatif alabilirsiniz, kendinizi güzel ifade edebilirsiniz. Eylül'ün sonunda 23 Eylül'den 27 Eylül'e kadar da Güneş'le Satürn'ün 150'lik açısı var. Maalesef 150'lik yine gerginlik verici. Biraz özgürlüğünüzü kısıtlayabilir. Biraz kendinizi ifade etmeniz zorlaşabilir. Bu da Eylül'ün sonundaki dönem. Bunu nasıl aşabilirsiniz? Daha esnek, daha uyumlu olursanız, açık fikirli olursanız, karşınızdakileri dinlerseniz bunu kolaylıkla aşabilirsiniz. Eylül'ün son haftası sizin için şöyle önemli. Tam sizin karşı noktanız olan Koç burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz. 29 Eylül tarihinde. 29 Eylül'den itibaren 14 Ekim'e kadar konularımız genellikle aşk konusu, aşkla ilgili konular veya eşimizle ilgili gündemler eğer evliyseniz veyahut da bir ortağınız varsa ortağınızın gündemi sizin gündeminizin önüne geçebilir. Çünkü burası dolunay tam burada Koç burcunun üzerinde. Koç burcunda bir dolunay deneyimleyeceğiz. Bu büyük şeyler başarmak konusunda çok niyetli olabilirsiniz. Belki evlilik teklifiyle gidebilirsiniz. Evet, Merkür Retro ve Venüs Retro iken evlilik teklifi de çok doğru bulmuyoruz ama Ekim ayının sonu, Eylül ayının sonunda bununla ilgili gökyüzü nispeten çok daha iyi. Yani 29'unda değildir ama 30'unda ya da 1 Ekim tarihinde bu teklifi yapmak nispeten daha iyidir.
Şimdiden söylemiş olayım. Ama burada yine söylüyorum, başarının anahtarı uzlaşma, işbirliği, sakin olmak, sakin kalmak. Mutlaka kötü şeyler olacak değil sevgili Terazi Burcu. Umarım da güzel bir Eylül ayı olur. Unutmayın, kendi yöneticiniz Venüs de artık düze dönüyor. 3 Eylül'den itibaren artık derece almaya başlayacak. Siz de 4 Eylül'den sonra biraz daha aşk hayatında hızlanabileceksiniz. Venüs'ün retro oluşu sizleri biraz durdurdu ama şimdi hızlanabilirsiniz görünüyor. Sevgili ikinci dekan Terazi Burcu 3 Ekim ile 12 Ekim tarihleri arasında doğdunuz ise ya da 10 derece ile 20 derece arasında yükseleniniz terazi ise o zaman sizin için ikinci dekan diyebiliriz. Sevgili teraziler, Merkür'ün artık retro dönemindeyiz. Bu videoyu size bu şekilde hazırlıyorum. Ve Merkür retroyu 12. ev dediğimiz, yani Başak, yani sizin için bilmediğiniz bir alan dediğimiz, görmediğimiz, müdahale edemediğimiz bir alanda gerçekleştiriyor. Yani Merkür iletişim tam sizin burcunuza yaklaşmışken geri döndü. Dolayısıyla siz de bundan olumlu bir etki şimdilik alamıyorsunuz. Burada yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu birincisi. Karşıda bir Satürn var. Yani 12. evinizde retro Merkür varken tam karşıda 6. evinizde iş alanınızda bir Satürn var. Ayrıca 31 Ağustos'ta burada bir de dolunay olacak ve 14 gün boyunca biz bu dolunayın etkisinde olacağız. Bu da demek oluyor ki yanlış anlaşılmalar ve hatalarınızın böyle bayağı açığa çıkması ve de belki de bazılarınız için geçerli işinizden olmak gibi ya da itibarın düşmesi gibi durumlar söz konusu. Aslında iyi şeyler yok değil. 12 Ağustos'ta başlayan bir Venüs etkisi var. Venüs'ün sizin ikinci dekanınıza bir 60'lık açısı var. Güzel bir açı. Bu da 27 Eylül tarihine kadar sürecek aslında ve pek çoğunuz aşıksınız, yani tam benim oğlumun olduğu gibi. Şöyle ki sevgi ve parayla ilgili güzel fırsatlar, aşkla ilgili çok seçenek, çok fırsat. Sevgi, şefkat görmek isteyen birileri olabilir karşınızda. Üstelik de siz de şefkat bekleyebilirsiniz. Burası sosyal çevre anlamında çok mükemmel ilişkiler kurmak, kurabilmek demek. Venüs'ün böyle bir katkısı var. Yani işimizden olabiliriz ama aşkla ilgili fırsatlar var gibi değerlendirebilirsiniz. Venüs sizin kendi yöneticiniz. Dolayısıyla onun retro oluşu biraz işlerimizi durduruyor, aksatıyor, sıkıntıya sokabiliyor, yanlış anlamalara mahal verebiliyor. Ya da bir gün çok iyi biri zannettiğimiz, ertesi gün bir bakıyoruz sıkıntılı sözler söylemiş. O sebeple biz insanları da bu Venüs retrosunda biraz iyi puanlayamayabiliriz.
3 Eylül'den itibaren Venüs artık düze dönecek. Derece topladığı vakitlerde şu geride bıraktığınız bazı kimseler belki yeniden görüşmek isteyebilir. Ama onun haricinde de bu gölgeli döneminde küsler barışabilir. Siz de biriyle kırıldınız, yollarınız ayrıldıysa yeniden bir toparlanma süreci anlamına gelebilir. Ne kadar süre? En az 3 hafta. Yani özetle küsler barışacak diyebiliriz. Özellikle Haziran'ın son 2 haftasında, Temmuz'un ilk haftasında yaşadığınız böyle sıkıntılı kavgalı süreçler varsa şimdi 3 Eylül'den sonra toparlanma dönemi diyebiliriz. Merkür 23 Ağustos'tan itibaren derece eksiltmeye başladı. Yani Merkür dünyamızın hızının gerisinde kalıyor, o anlama gelir. Bir takım kafa karışıklıklarına, iletişimde sıkıntıya, yaptığınız bir işin tam olduğunu zannetmenize, oysa ki isteneni anlamamışsınız, bunlar olabilir. Ve o yüzden Merkür'ün retrosunu 15 Eylül'e kadar resmen idare edeceğiz. Ama bir yandan 31 Ağustos'ta bir de balık dolunayı var ve biz onun etkisindeyiz. Bu balık dolunayı da 7 derece balık burcunda, Satürn'e çok yakın derecelerde. Dolayısıyla bizim için bu biraz sıkıntılı. Terazi için işiyle ilgili sıkıntılı ve aynı zamanda bu söylediğim yükselen burcunuz terazi ise 6. evinizi anlatıyoruz. Aynı zamanda bir de burası sağlık alanınız. Yani sağlığınıza da çok dikkat etmeniz gerekli deriz. Neptün'ün de balık burcunda olduğunu unutmayalım. Bilinmedik, anlaşılmadık, saçma sapan ne olduğu anlaşılmamış hastalıklara da işaret edebilir. 15 Eylül'e kadar mutlaka böyle nefesimizi tutacağız ve idare edeceğiz demek durumundayım. 27 Ağustos'tan bu yana Mars Terazi burcunda, tam olarak 10 Eylül ile 27 Eylül arasında sizin yükseleninizi görecek. Güneşiniz de buradaysa Mars buradan geçecek. Şimdi Mars evet Terazi burcunda çok mutlu değildir. Zarar verir normalde haritalara. Fakat bu size ekstra bir güç, enerji, agresyon, koşturmacalı durumlar, ekstra bir efor verecek. Ve bu dönem bence bağışıklığınız kuvvetlenir. Yani başında Eylül'ün rahatsızlıklarınız, hastalıklarınız varsa da bu dönem etki alırsınız Mars'tan. Henüz Mars daha teraziye geçer geçmez, hatta 27 Eylül'den bir hafta kadar önce beni rahatsızlandırdı. Siz de bunu biliyorsunuz artık. 10 gün boyunca falan Covid testleri vesaire epeyce bir rahatsızlık atlatmış oldum. İşte yükselen dekanınızın da önemi burada ortaya çıkıyor. Eğer ilk derecelerinde bir yükselen teraziyseniz daha bu son gününü yaşıyorken Mars'ın gelip sizi bulabilir. 8 derece yaklaştıysa okey yani. Gelir sizi bulabilir. Mars 10 ile 27 Eylül arası sizi güçlendirecek. Unutmayın, gayret verir. İlişkilere canlılık verir. Kadın erkek ilişkilerini kuvvetlendirir. Cinsellik getirir vesaire vesaire. Fiziksel aktivite, spor, yeni bir spor düzenine başlamak bu dönem epeyce güzel. Epeyce.
10 ile 20 Eylül arasında bu 10 günlük dönemde de Venüs ile Jüpiter'in bir karesi var. Ağustos'un ikinci yarısında da yaşadık. Şimdi Venüs-Jüpiter karesi, kare açı deyince irkiliyor olabilirsiniz ama bu güzel. Bu kötü değil. Bazı flört ve flört konularında belki yanlış seçimler, yanlış anlaşılmalar. Ama bir yandan da hani yine de hayatımızda birileri var diyebilirsiniz. Venüs ile Jüpiter karesi tam olarak 16 Eylül'de hayatımızda ve 10 ile 20 Eylül arasında da her birimizi etkileyecek. Şimdi burada sorumluluk almak ve muhafazakar bir tavır takınmak, sakin kalmak, yani ilişkileri hızlandırmamak. Biriyle tanıştık, hemen yakınlaşalım, hemen tatil, 3 günde nikah. Bunlar olmamalı. Bunlar olmamalı. Yani Venüs-Jüpiter karesi de ve Venüs'ün retro oluşu da, Merkür'ün retro oluşu da, Eylül boyunca bunların gölgeli dönemi de bize acele etmeyin, durun diyor. Dolayısıyla ben de size diyorum. Şimdi 17, 18, 19, 20 ve 21 Eylül tarihleri önemli. Mars'la Jüpiter'in bir 150'lik açısı var. Ekstra bir cesaret verir ki hiç ummadığımız bir şeye kalkışmak gibidir. Hiç hesapta olmayan bir şeye kalkışmak gibidir. Hani böyle bisikletle Antalya'dan İzmir'e gitmeye çalışmak gibidir. Olmayacak bir şeye amin demek gibi. Burası aşırı risk almak, gereksiz risk almak bunları verir. Coşkunuzu kontrol etmekte çokça zorlanabilirsiniz. Girişimcilik, girişkenlik bunları verir ama yapacak bir şey yok. Yani gökyüzünde bu açı varsa 17 ile 21'i arasında tam da sizin bu dekan etki alıyor. Güneşiniz buradaysa da etki alıyorsunuz. Risk almamaya bakın. Ev kazalarına, trafik kazalarına dikkat edin. Bana en çok gelen sorulardan biri tam da Merkür Retrosu'nda değil, bir hafta sonra, bittikten sonra ya da bir hafta önce, işte daha başlamamışken problem yaşadık diyebiliyorsunuz. Bunun anlamı şu, bunun anlamı gölgeli döneminden daha çok etkileniriz. Yani öyle ki, şöyle örnek vereyim. Çok sevdiğimiz kristal bir vazo var. Biz onu Merkür Retrosu'ndan 3-5 gün önce düşürür, kırarız. Sonra da market market dolaşıp o vazodan arar. İşte o Merkür'ün tam olarak derece eksilttiği dönemde aynı vazoyu yerine koymak için bir efor sarf ederiz. Yani önce problem, sonra telafi dönemi Merkür Retrosu. İyi ki retrolar var, yoksa toplayamayacakmışız etrafımızı. Yani toparlanmak, evi boyatmak, tadilat yapmak, epeydir düşündüğümüz şeyler, arabanın bakımını yaptırmak, tam olarak Merkür Retrosu böyle bir şey. Aşkta toparlanmak Venüs Retrosu böyle bir şey. Dolayısıyla telafi dönemi.
Aşkta da hep söyledim. 5 yıl kadar geriye gidip de geriden birini de bulabilirsiniz. Onu da unutmayın. Gelelim 3. dekan terazi burcuna. 13-22 Ekim tarihleri arasında doğdunuz ise güneşiniz buradadır. Mutlu yıllar diliyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Aynı zamanda 20 ile 30 derece arasında yükseleniniz terazi ise de siz de 3. dekan terazisiniz. Sevgili 3. dekan teraziler, Merkür Retrosu'nun daha çok gölgeli dönemini görüyor olacaksınız. Yine de en sıkıntılı günü ayın 15'i, yani ne düz ne ters, ne derece eksiltiyor ne derece alıyor, durağan dönemi. O ayın 15'inde biraz stresli olabilirsiniz. Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü Merkür Retrosu o gün bitiyor. Artık derece toplamaya ileriye doğru gidecek. Bununla birlikte Venüs Retrosu da, yani sizin yöneticiniz Venüs'ün de retro dönemi 3 Eylül'de tamamlanıyor. Artık o da derece toplayacak. Her birine 3'er hafta ekleyip aynı konuların gündemde kaldığını görebilirsiniz derim. Yani 3 Eylül'den sonra 3 hafta daha aşk meşk konuları, telafisi, yeniden biz başa döndük demeler vesaire, bunlar gündemimiz olabilir. Yani biz Venüs Retrosu'nda kavuşmadık da 3 gün sonra kavuştuk diyorsanız konu başlıklarımız aynı. Venüs aynı yerinde, bu sefer de pozitif işliyor, öyle diyelim. Merkür Retrosu'nda da hep söylüyorum, kırdığınız bir vazoyu telafi gibi, yerine koymak gibi, yarım kalan işlerimizi yapmak, bir şeyleri tamir ettirmek, evi, arabayı, bunlarla ilgili de bu gölgeli dönemde artık derece topluyorken 3 hafta daha aynı konuları bize yaşatır. Bakınız 16 Ağustos'ta bir yeni ay deneyimledik Aslan Burcu'nda. Bu sizin için neresi? İdealler noktası. Aslan Burcu sizin için idealler noktası. 12. eviniz Başak ve yükseleniniz terazi ise. Dolayısıyla idealler konusunda bir yeniden hedef belirlemeniz söz konusu olabilir. Yani caymak ve yeniden belirlemek. Ne zamana kadar? 16 Ağustos 15 Eylül'e kadar. Bir sonraki Başak yeni ayına kadar. Burada Başak yeni ayı nispeten sizi huzur verebilir. Yani bu Başak yeni ayından beklentimiz de bu anlamda huzur bulmanız olur. Bu iki yeni ay arası gücünüzü, etkinizi artıracak, konuşma düzeninizi daha böyle keskin, net, güzel, kendinizi iyi ifade eder hale getirecek. Karşınızdaki direnç ortadan kalkabilir. En başta söylediğim itibar kaybı olabilir konusu sizin için Ekim'in ilk günleri, Eylül'ün son günleri, Eylül'ün son 4 günü ama Ekim'in ilk günleri. Dolayısıyla öncelikle bu 14 Eylül tarihine kadar karşınızda bir direnç olmayabilir. Hani seni bir dinleyelim diyebilirler. Dolayısıyla anlatmak çok kolay, sorunları çözmek çok kolay olabilir. 16 Ağustos 15 Eylül'e kadarki dönemde. Şimdi 23 Ağustos'tan itibaren Merkür Retro'ydu.
Biri biterken öbürü başlıyor, evet, ama bizim için kişisel gezegenlerin retrosu önemli. Uranüs retrosu vesaire bu kadar da önemli değil. Ve 14 Eylül'den başlayan etki, yani 15'inde 16'sında, bu 15 Eylül Başak yeni ayından bir gün önce 14 Eylül'den itibaren başlayan bir etki 15 Ekim, daha doğrusu 14 Ekim'deki terazi güneş tutulmasına kadar sizi böyle yarı sekstil bir açıyla yeni ayın güzel ışıklarına maruz bırakacak. Bu yeni ay ne istediğinizi ve oraya nasıl ilerleyeceğinizi, adım adım nasıl ilerleyeceğinizi size gösterecek. Hayatınızda çok olumlu değişiklikler var, çok pozitif değişiklikler var. Eylül'ün ikinci yarısında. Herkes buna çok ikna olmayabilir, çok beğenmeyebilir, umursayabilir ve siz belki onları umursamamanız gerekir. Ama burası esneklik, açık fikirlilik veya biraz engin gönüllülük varsa, tevazu, uyum, zaten bunlar sizin kelimeleriniz. Bunlar varsa hayatınızı net biçimde değiştirmenize aileden eleştiri gelmeyebilir. Ama o değişikliği yapmanız gerekiyor. Belki de bu bir taşınmak konusu. Bir yerden bir yere taşınmak ya da bir yere yerleştiniz ise pişman olup derhal hemen oradan da ayrılıp bir başka yere taşınmak gibi. Ve 24 Eylül 10 Ekim arası Venüs de sizi çok güzel görüyor. Çok güzel, çok destekliyor. 24 Eylül'den itibaren hepiniz, 3. dekanın tamamı, beni izleyenlerin tamamı aşkı bulacak. Güzelliği bulacak. Sağlığı bulacak. Dinç olacak. Dolayısıyla sevgi, şefkat, aşk konuları, ikili ilişkilerin güçlenmesi, yılların ailesiyiz bile diyorsanız karşılıklı olarak birbirinize ilanı aşk gibidir bu. Mükemmel bir sosyal beceri, insanları etrafında toplamak ve flörtle ilgili ve yepyeni bir ilişki bulabilmek, kurabilmekle ilgili. Kalbi boş olanlar için söylüyorum zaten. Arkadaş edinmekle ilgili, flörtle ilgili çok güzel bir dönem diyebilirim. Dolayısıyla 3. dekan teraziyseniz 24 Eylül 10 Ekim arasına dikkat edin. Bu dönem aşkı bulma döneminiz. Venüs çok güzel kolaylıklar sunacak şekilde 60'lık açısıyla geliyor. Ve 27 Ağustos'tan itibaren Mars tam da sizin terazi burcuna geçiyor. 2 ay burada kalıyor demiştim. Evet, Mars terazide mutlu da değil. Doğru. Fakat Mars'ın terazide mutlu olmamasının sizin açısından çok büyük bir önemi yok. Eğer ki Mars burada agresyon sahibi olsaydı sizi agresif yapardı ama dünyanın en uyumlu burcu terazidir. Dolayısıyla buradaki Mars'ın çok güzel bir gayreti ve eforu Artırıcı etkisi var. Ne zaman? Özellikle 25 Eylül 14 Ekim arasında. Yani en çok bağışıklığımız, sağlığımız, coşkumuz, enerjimiz bu dönem yüksek. Şimdi Mars bize efor getiriyor ki açık hava sporlarından ekstrem sporlara kadar ya da aşık olmak ya da cinsellik ya da koşturmacalı işler konusunda sizin eforunuzu çok artırıyor. Fiziksel aktivite de olabilir, ticari bir girişim de olabilir bu. O yüzden Eylül'ün son haftası çok önemli diyorum size. 23 Eylül, 25 Eylül 13 Ekim arası gerçekten enerjik olacaksınız. Enerjinizi boşa harcamayın. Ama agresyon da olabilir tabii ki. Biraz agresyon olabilir. Tam da hani doldum bu dakika patladım dediğiniz bazı konuşmalar da olabilir. Dikkat edin tabii.
Ve Eylül ayı bu kadar. Eylül ayı ile ilgili her hafta size bir detay ve her gün ayrıca videolar hazırlıyor durumdayım. Kanalımı takip alırsanız çok memnun olurum ve beğen tuşuna basmanız emeğimizin de boşa gitmediğini gösterir. Umarım çok güzel bir Eylül geçirirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.